Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Yepyeni bir videoda yine beraberiz. Hazır Moon Knight dizisi çıktı. Hem konuyla alakalı hem de sinema evreninde var olduğu kesinleşmiş bir karakter olduğundan bu videoda Khonshu'dan bahsetmeye çalışacağım. Yalnız bu video öyle diğer kimdir nedir temaları gibi olmayacak. Karakter biraz ilginç, zaten anlayacaksınız siz de. Hazırsak hemen konumuza giriyorum. Öncesinde de görsellerin telif hakkının Marvel'a ait olduğunu söyleyeyim ve başladık. Karakterin ilk görünüşü 1990 yılı Ağustos ayında yayınlanan Moon Knight çizgi roman serisinin ilk sayısında gerçekleşti. Karakterin yaratıcıları da Doug Moench ve Bill Sienkiewicz. Karakterimiz gece ortaya çıkan ay tanrısı olarak geçiyor ama intikam tanrısı, kaybolmuşlara yol gösteren gibi farklı isimleri de mevcut. Birkaç tanesinden bahsedeceğim zaten. Bu arkadaşı tanımlayan bir sürü açıklama mevcut. O yüzden birkaç tanesinden bahsedeceğim zaten. Hani ayın temsilcisi ve ayın özelliği diyebileceğiniz hassaslık gibi niteliklerin evrensel sembolü olarak geçiyor. Yani sadece hassaslık değil, bütün o özellikler, öyle söyleyeyim. Ayrıca Moon Knight'ın 188. çizgi romanında en iyi tanrılar diye bir grubun arasındaki en iyi tanrı diye bahsediliyor. Hani best of the best baya baya. Biri kendisi Heliopolitan ırkındaki tanrılar grubunun bir üyesi. Bu grup Mısır tanrılarından oluşuyor ve Celestial Heliopolis adında bir tane cep evrende hayatlarına devam ediyorlar. Bu cep evren dünyaya komşu bir yerde duruyor ve Mısırlılar 10.000 yıldır falan bu tanrılara tapıyorlarmış. Hatta Thor çizgi roman serisinin 1975 yılı Temmuz ayında çıkan 240. sayısında bu yere Thor da bir süre geliyor. Thor demişken de şunları söyleyeyim. Khonshu adlı arkadaşımız Thor ya da Odin veya ne bileyim Zeus tarzı bir tanrı değil. Hatırlarsanız eğer Odin'in babası Bor, onun babası Buri, onu da ortaya çıkaran karakter Ymir'di. Ragnarok videosunda anlatmıştım bu kısmı. Ancak Khonshu bu şekilde bir varoluş göstermiyor. Yani en azından şimdilik yok öyle bir şey. Marvel'ın resmi el kitaplarından bir tanesinde Amon-Ra olarak bilinen tanrı karakter Atum'un ve tanrıca Amonet'in çocukları olarak geçiyor. Ayrıca Moon Knight 188 çizgi romanında ise aslında Ra'nın üvey çocuğu olduğu yazıyor. Hani iki çizgi romanda farklı şekilde anlatılarak belirsizliğini korumaya devam ettirmişler karakterin. Artık düzgün kurgulayamadılar mı, ne yaptılar bilmiyorum. Çok yorum yapmayacağım o konuya. Khonshu çok güçlü bir karakter ama olayları genel olarak Moon Knight'lar üzerinden, yani avatarları üzerinden devam ediyor. Null'un söylediğine göre Khonshu yerel bir efsanenin kılığına girmiş kadim bir gölgeymiş. Öyle söylüyor eleman. Khonshu'nun şampiyon yani avatar seçme olayı ise şöyle gerçekleşiyor. Avengers Vol 8 çizgi roman serisinin 35. sayısında anlatılana göre bu taş devri yenilmezleri bir araya geldiği dönemde yenilmezler Khonshu'yu kadroya dahil etmemiş. Davet de etmemişler adamı. O da bu duruma alınmış. Kulağa biraz komik geliyor, ben de bunun farkındayım. Ama anlatılan bu şekilde. O yüzden de kendisine bir avatar seçmeye karar veriyor. Bu şampiyon hem Avengers'ın karşısına düşman olarak çıkmış hem de dünya üzerinde Moon Knight'ın gücünü temsil etmeye başlamış. Seçilen ilk Moon Knight bu karşılaşmalar devam ederken Cult of Khonshu adında da bir tane tarikat kuruyor kendisi ve Moon Knight unvanının nesilden nesile aktarılmasını sağlıyor. Moon Knight 190 adlı çizgi romanda da Ra ve Khonshu'nun avatarları milyonlarca yıldır birbiriyle savaştığı anlatılıyor. İkisi de avatarlarını sürekli kapıştırıyorlarmış. Birisinde güneş sembolü var bu avatarların, diğerinde de ay sembolü. İkisi de farklı farklı avatarlara geçip birbirleriyle savaşmaya devam ediyorlar ve bütün karşılaşmalarda Moon Knight Ra'nın avatarlarını tokatlıyor. Daha sonra Moon Knight Annual Vol 2 çizgi romanında Kang'le Moon Knight'ın kapıştığı zamanlar anlatılırken Khonshu Kang'le konuşuyor. Milattan önce 4000 yılında Mezopotamya'da yaşayan bir Moon Knight varken Kang ordusuyla beraber bir saldırıyor. Herif orada önemli bir eseri ele geçirmenin peşindeyken Moon Knight da o eseri hissedip Khonshu'nun geçmişte seçtiği bütün avatarları yanına çağırıyor ve Kang'ı orada dövüyorlar. Daha sonra Khonshu Kang'la konuşup sen benim evladımsın gibi cümleler kuruyor ve sonunda Khonshu'nun aslında sadece bir Mısır tanrısı değil, zamanın ve intikamın da tanrısı olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi karakter dediğim gibi genel olarak Moon Knight'lar üzerinden gidiyor. O yüzden şimdi karakterin genel olarak güçlerinden ve birkaç tane olayından bahsetmeye çalışacağım. Khonshu adlı arkadaş değişik bir karakter. Nil Nehri bölgesinde yaşayanlar bu başta bahsettiğim Heliopolitanlara M.Ö. 10.000 yıldır tapınmaktaymış. Ancak Khonshu'ya tarih öncesi çağdan beri tapmaya devam ediyorlar. Khonshu onların bir üyesi olarak geçiyor ancak herif çok daha önce varmış zaten. Karakterimiz tanrı seviyesinde bir karakter olduğundan güçleri de ona benzer şekilde diyebilirim. Büyü manipülasyonu yapabiliyor. Bazı karakterlerin güçlerini kendi benliğine alabiliyor. Bir de içerisinde ay taşı olan bir madde varsa o maddeyi kontrol edebiliyor. Sadece taşını değil, ayın kendisini de kontrol edip istediği noktaya çekebiliyor baya baya. Bunları da şöyle anlatayım. Şimdi normalde Khonshu herhangi bir ekipman ya da silah kullanmıyor. Bir tane asası var. Onunla bir ton şey yapabiliyor zaten. New Avengers Vol 8 çizgi romanında da Moon Knight Ankh kullanarak önce Iron Fist'in güçlerini kendisine geçiriyor. Daha sonra aynı eşyadan farklı bir taneyi kullanarak Doctor Strange'in Sorcerer Supreme güçlerini ele geçiriyor. Üçüncü olarak da hayalet sürücülerden Robbie Reyes'in güçlerini alıyor. Aynı olayı T'Challa'ya da yapmaya çalışıyor ama orada bir error veriyor kendisi. Neden onun güçlerini alamadığı belli değil. T'Challa'nın söylediğine göre benim güçlerim büyü ile değil, kendi kanımdan geliyor diye söylüyor. Ama ondan mı yoksa başka bir şey mi var, başka bir sebebi mi var henüz belli değil. Başka bir şey olma ihtimali de aslında şöyle. T'Challa yani Black Panther'in tanrısı Bast var ya, o arkadaş Khonshu'nun üvey kardeşi olarak geçiyor. Yani o ihtimal aslında buradan geliyor. Ha tabii ki bu kesin bir şey değil, yani net bir şey söylemiyorum burada. Belki de T'Challa'nın söylediği doğrudur. Yani onun güçleri büyü olmadığı için, kendi kanından geldiği için Moon Knight o güçleri alamamıştır. Bu da olabilir. Bunun dışında da Thor'u kendi gücüyle rezil edip yerin dibine sokuyor adeta. Bu güç alma olayları falan bir anda yükselince Thor kendisini devreye sokmak isteyip Moon Knight'la başa çıkmaya çalışıyor. Ay üzerinde bir tane yerde Moon Knight'ı yakalayıp herife ya bu saldırılara son verirsin ya da bu ay senin kanınla ıslanacak diye bir tehditte bulunuyor. Moon Knight orada hiç sesini çıkarmadan beklerken Thor ben de bunu söylemeni bekliyordum deyip Mjolnir'i Moon Knight'a fırlatıyor. Gelen Mjolnir'i Moon Knight rahat bir şekilde durdurabiliyor. Şöyle ki Uru Metali ismindeki madde aslında ay taşıymış. Thor'a bunu anlatıyor. Hani bak bunca zamandır bu çekici kullanıyorsun ama kendi silahının ne olduğu ile ilgili en ufak bir fikrin yok diye söylüyor. Şimdi bu Uru metali evrenlerin parçalanmasından bile önce var olan bir maddeymiş. O geçmişte Gecenin ilk özel maddesi olarak geçiyormuş Uru metali. Oradan geliyor yani ay taşı olma olayı. Sonra da Mjolnir'e hiç elini bile sürmeden Thor'u patır patır dövmeye başlıyor. Thor dayak yerken senin dövmek için çekice ihtiyacım yok falan diye geveleniyor orada, söylenmeye çalışıyor ama Moon Knight biraz daha dövdükten sonra Mjolnir'le Thor'u uzay boşluğuna doğru göndermeye karar veriyor. Hani çekici karnına doğru yönlendirince Thor'la beraber çekiçle gitmiş oluyor uzaya. Karakterimiz yani Khonshu ilk görünüşü yapılalı bayağı bir olmuş ama yapabildiği bu güç alma, Mjolnir'i daha doğrusu Uru metalini kontrol edebilme gibi özelliği New Avengers Vol 8 çizgi romanında yani yeni ortaya çıktı. Sanırım dizisiyle birlikte de biraz daha üstüne gidilebilir bu arkadaşın. Hani Khonshu'nun ayrı, Moon Knight'ın ayrı diye düşünüyorum. Spoiler vermeyeceğim ama şunu söyleyebilirim. Diziyle ilgili ilk bölümü genel anlamda beğendim diyebilirim. Yani çok fazla aksiyon var mıydı yok muydu biraz tartışılır. Ben biraz daha fazla şey görmek isterdim ama hani Marvel'ın kendine özgü bir schedule'ı var. İleriki bölümlerde çok daha farklı şeyler görebiliriz belki. Hayırlısı. <laughs> Bu hafta olmadı ama önümüzdeki hafta için ayarlayabilirsem bölümle ilgili yayın yapmaya çalışacağım. Öyle bir düşüncem var. Ha, tabii ki net değil. Hani ne olacağı belli olmuyor hiçbir zaman. Onu da söylemiş olayım diyerek de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da Twitter üzerinden bana tweet atabilirsiniz veya Instagram üzerinden DM yollayabilirsiniz. Bunu da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.